Kanalımda uzun süredir dönen bir siyah dranza geyiği var. Ama fark ettim ki ben size siyah dranza'nın hikayesini hiç baştan aşağı anlatmadım. Ve bugün Mert Emre TV'de bu yüzden toplandık. Size siyah dranza'nın trajikomik hikayesini baştan sona anlatacağım. Mert Emre TV'de o hikayeyi şarkılaştıracak. 2002 senesi olması lazım. Beyblade'in henüz televizyonda yeni oynamaya başladığı zamanlar. O zamanlar en büyük keyiflerimden biriydi. Sabah erken kalkıp ATV'de Beyblade'i izlemek. Hatta başlangıç şarkısını hala hatırlıyorum. Dur, telif yemeyecek bir şekilde taklit edeyim onu. Off the chains, Zekazeto, sign on, Hulk, off the chains, Zenshin, Choco, so, off the chains, Mowase, Mawase, Yok, off the chains, off the chains, a a a. Ama Beyblade'in özellikle unutamadığım bir bölümü var. O bölüm içimde bir yere dokunmuştu. O bölüm her çıktığında televizyonu kenetlenmiş bir şekilde izliyordum böyle. O çocuk beynim bir şeyleri yakalamış, bir şeyleri proses etmeye çalışıyor. O zamanlar farkında değildim ne olduğunun. Kai'nin siyah dranzayı aldığı bölüm. Ama şu an fark edebiliyorum. Kai'nin hikayesi benim çok ilgimi çekiyordu. Kai hayatının rekabetten ibaret olduğu bir akademide yetişti. Ve bu yetiştiği akademide ona empoze edilen eziklik yüzünden hayatını güç arayışı içinde harcayan bir insana dönüştü. Sonra bir gün bu yetiştiği akademiye geri döndü ve ona güç teklif ettiler ama karanlık bir güç. Siyah dranza. Ve Kai güç karşılığında kendi ruhunu sattı bir nevi. Çünkü kendi dranzasını terk etti ve siyah dranzayı kabul etti. Akademi bunun farkındaydı. Kabul edeceğini biliyorlardı. Çünkü onu bunun için yetiştirmişlerdi zaten. Naruto izleyen varsa aranızda bu Sasuke'nin hikayesine baya benziyor. Güç arayışı içinde ruhunu satmak, karanlığa başvurmak, hayatı boyunca kendini eksik ve yetersiz hissetmek. Kai ve siyah dranzanın hikayesi ruhumda derin bir yere dokunmuştu. Ve çok daha derin bir yere dokunacaktı ama farkında değildim henüz. Aynı yıllarda cipslerin içinden Beyblade tasolar çıkmaya başlamıştı. Normal tasolar gibi dümdüz bir yuvarlak değillerdi böyle. Kenarları tırtıklıydı ve ortalarında artı şeklinde bir delik vardı. Ayrıyetten yanında birbirine şu şekilde kenetlenebilen ufak çubuklar çıkıyordu. Bu birbirine kenetlediğin çubuğu tasonun ortasından içeri sokuyordun ve elinle çevirebildiğin ilkel bir Beyblade'in oluyordu. Ve tabii ki bütün mahallenin çocukları bu trende atlamakta gecikmedi. Evden leğenler getiriyoruz, o tasoları çeviriyoruz, birbirimizle kapışıyoruz, herkes farklı bir karakter oluyor, kavgalar çıkıyor. Dehşet zamanlarıydı. Ardından bir gün o aldığım 50 kuruşluk cipslerden birinin içinden bir kupon çıktı. Beyblade kazandınız. Ne? Ne demek Beyblade kazandınız? Bu aldığımız tasolar zaten Beyblade değil miydi? Tabii anlayamamıştım ve gidip kuponu bakkala verdim. Bakkal dedi ki tamam, bir hafta sonra gel al. Bir hafta sonra mı? Yani ufacık bir taso için bir hafta mı bekleyeceğim? Niye ki? Neyse, bir haftanın sonunda bakkala gittim ve Beyblade'imi sordum. Bakkal arkadan kocaman bir karton kutu çıkardı. Kutuyu aldım ve şok oldum böyle. Ellerim titriyor falan. Kutuyu eve götürdüm, açtım. İçinde böyle 20 tane falan parça vardı. Puzzle gibi bir şeydi. Sonra kılavuza baka baka o parçaları teker teker annemle beraber birleştirmiştik. Ve oradaydı.
Siyah dranza. Şimdi bak, Beyblade kazanmak ayrı bir olay. Bu Beyblade'in küçük karton bir taso değil de gerçek bir Beyblade olması ayrı bir olay. O Beyblade'in siyah dranza olması çok ayrı bir olay. O gece kesinlikle uyuyamadım ve ertesi sabah direkt uyanır uyanmaz gittim ve bütün arkadaşlarıma gösterdim. Siyah dranza bende. O gün hayatımın geri kalanına Kai olarak devam etmeye karar verdim. Tabii bu bir güç mücadelesine dönecekti, belliydi. Çünkü mahalledeki roller çoktan dağıtılmıştı ve ben mahalledeki bilgisayarı olan tek çocuk olduğum için benim bilgiç olmama karar vermişlerdi. Ama artık siyah dranza bendeydi ve inkar edilemez bir şekilde benim Kai olmam gerekiyordu. Mahalledeki çocuklar tabii bu durumdan hiç memnun değillerdi çünkü işte sen bilgiç olmazsan kim bilgiç olacak? Kimsenin bilgisayarı yok. O bilgiç olursa onun yerine kim geçecek falan filan. Roller bayağı karışacaktı yani. Ama en çok memnun olmayan kişi eski Kai'ydi. Eski, artık eski. Çizgi dizideki en cool karakterin rolünü terk etmek istemiyordu tabii ki de. Ama maalesef siyah dranza benim elimde olduğu için roller tekrar dağıtıldı. Sonrasında bir gün her şey mahvoldu. Mahalle maçı vardı ve beni de çağırmışlardı ki buradan zaten fark etmem gerekiyordu bir şeylerin ters gittiğini. Beni niye mahalle maçına çağırsınlar? Ben de tabii siyah dranzamla aşırı mutlu ve gururlu olduğum için her gün sokağa siyah dranzamla çıkıyordum. Dediler ki Beyblade'ini şu taşın altına sakla gel. Saftım. Gittim. Bir yarım saat maç oynadık. Sonra döndüm ve o taşın altında Beyblade'im yoktu. O taşın altından Beyblade'imi alan kişinin eski Kai olduğuna %100 emindim ama elimde hiçbir delil yoktu bunu kanıtlayacak. Ve son olarak eski Kai. Sen kim olduğunu biliyorsun. <laughs> Umarım bu videoyu izliyorsundur. Senin yaptığını biliyorum. Şu an geriye baktığım zaman bana siyah dranza hem inanılmaz şanslı olduğumu hatırlatıyor hem de bir zamanlar inanılmaz saf olduğumu hatırlatıyor. Pekala, siyah dranza'nın hikayesi buydu. Emre, Mert, sizdeyiz.